Seni aradık.
Ne var, ne oldu?
Baban.
Ne oldu babama?
Bir kalp spazmı, korkulacak bir şey yok. Seni görmek istiyor, hastanede.
Korkma, hafif bir spazm. Bir haftalık istirahat verdiler, o kadar.
Doktorlar ne diyor anne?
Sadece yorgunluğun verdiği bir yükleme. Biraz istirahat, hepsi o kadar. İlaç bile vermiyorlar.
Yani ne demek istiyor anlıyor musun?
Yo, hayır.
Haftaya babanın yerine sen çıkacaksın seyahate.
Ama nasıl olur?
Benim sağlığımdan daha önemli bir işim mi vardı?
Yo, ne münasebet. Tabii emredersiniz baba.
Her şeyin başı sağlık. Üzülme. Geleceğin güne kadar bekleriz.
Böyle olmasını istemezdim.
Ne var bunda üzülecek? Ben çalışan bir kızım. İşin kutsallığını bilirim. Boş yere üzme kendini.
Ne kadar iyisin.
Ne zaman gidiyorsun?
Ne karı be, kıtır kıtır yiyeceksin.
Budala sende, Türkiye'nin en zengin genciyle evleniyor.
Çok gördük öyle evlenmeleri.
Ama bu ciddi.
Bak ciddi. Yap şu karıyı bana. Anahtar teslimi bir BMW. Gıcır gıcır. 0 kilometrede. Sen istersen bal gibi yaparsın. Ne yılansın sen. Ben seni bilirim.
Yalnızlık neymiş sen gittikten sonra anladım. O kadar kısa zamana sığdırdığımız binlerce anımız olmasa çıldırırdım. Her gün seninle tanıştığımız yere gidip o günü yeniden yaşıyorum.
Şimdi orada saat kaç?
2'yi 10 geçiyor.
Burada New York'ta gecenin saat 2'si.
New York mu? Sen New York'ta mısın?
Londra'dan acele 2-3 günlüğüne buraya gelmem icap etti. Dönüşüm birkaç gün uzayabilir. Ama ondan sonra hiç seyahat olmayacak. Hep beraber olacağız. Biricik sevgilim, seni çok çok özledim.
Ben de. Evet, bekleyeceğim. Allah'a emanet ol. New York'tan telefon etti.
Libya'dan kucak dolusu sevgiler. Bir hafta daha gecikiyorum.
Kötü bir haber mi?
Libya'ya geçmiş. Bir hafta daha gecikiyormuş.
Buradan Suudi Arabistan'a geçmek zorundayım. Biliyorsun en büyük ihaleyi burada kazandık. Tam 15 günlük bir işim kaldı. Ondan sonra seninle bir daha ayrılmamak üzere.
Ne zaman geliyor?
Bu akşam.
Yarın gelmezsin işe.
Ben de onu rica edecektim. Gelir gelmez hemen buluşup ailesine gideceğiz.
Deliye bak! Artık benden izin alacak değilsin ya.
Banu?
Türkiye'nin en zengin genci seni çalıştırır mı buralarda?
Yemen'deki ihaleye katılmak üzere oradaki şantiyeye gidiyorum. Kesin dönüş ayın 15'inde. Sevgiler. Seni çok seviyorum, Faruk.
Şimdiye kadar alınan haberlere göre ölü sayısının 1000'in çok üstünde olduğu anlaşılmaktadır. Ölüler arasında Yemen'de bulunan bir Türk inşaat şirketinin mensupları da bulunmaktadır. Yemen'deki Türk elçiliği zelzele bölgesinin bulunduğu o yörede kimsenin kurtulamadığını bildirmektedir.
Lütfen sakin olun. Sakin olun, bunda korkacak bir şey yok ki. Kendinize gelin. Bakın, sakin olun diyorum size. Kendinize gelmeye çalışın. Lütfen. Kıpırdamayın. Sakin olun. Bir yeriniz acıyacak. Lütfen, lütfen sakin olun. Bakın, sakin olun.
Nasıl?
Berbat abla. Bu halde yalnız bırakamayız onu.
Nasılsa bir gün alışması lazım.
Tabii abla ama şimdi Allah korusun intihar bile eder.
Doğru söylüyor.
Abla, bana birkaç gün izin ver. Biraz kendine gelinceye kadar ben kalayım yanında.
Fazla uzun sürmesin.
Nasıl seninki?
Berbat.
Tam zamanı.
Delirdin mi be?
Teselli numarasıyla iki nefes yahut bir iğne. Sana mı öğreteceğiz bu yolları? Ne domuzsun sen? Anahtar teslimi yepyeni bir BMW. O saat!
Ben öldüm. Ben öldüm. Ben öldüm.
Bırak ilacı. Kendimi alıştırmaya çalışacağım.
Şekerim, doktor en az bir hafta devam etsin dedi.
Nasıl ödeyeceğim senin bu hakkını?
Saçmalama, sen benim kardeşimsin.